Herkese merhabalar. Umuyorum keyifler yerindedir. Bugün Biricik Sultan'a bir doğum günü yaptığımız için yayını biraz geç açıyorum ama aslında güzel de bir zamana denk geldi. An itibariyle Bitcoin'de uzunca bir süreden sonra doksan yedi bin doların üzerinde bir seyir görüyoruz. doksan yedi bin yüz on dört dolarda yüzde üç virgül on üçlükte bir artış var. Şimdi bunlar neden etkili? Bize biliyorsunuz ki bir Mayıs'tı ve bir Mayıs olduğu için pek çok e, Labor Day olduğu için pek çok ülkede de kapalıydı. Ama Amerika tarafından önemli haberler var. Önce kendi borsamızla başlayalım. Kendi borsamıza düşüş birazcık daha derinleşebilir. Şu anda psikolojik eşik dediğimiz, yani dokuz binde bir psikolojik eşik, sekiz binde bir psikolojik eşik, on binde bir psikolojik eşik. Şu anda dokuz bin seviyesinde seyrediyor. Çünkü e, Türkiye'nin lokomotif şirketlerinden gördüğümüz Koç ve türevleri, işte Arçelik'te olabilir vesaire, de Tüpraş'ta olabilir. Bunların hepsinde zarar açıklamaları son derece öne çıkmaya başladı. Ya da kar açıklıyorlarsa beklentilerin altında kalıyor, zarar açıklıyorlarsa beklentilerin üzerinde açıklanıyor. Durum böyle olunca da e, Türk borsasını kötü etkiliyor. Aynı zamanda Türk borsası tarafında kurdaki hareketliliğin devam etmesi de ciddi bir baskı oluşturuyor. Çünkü ihracat ithalat dengesini pek fazla e, karşılayamıyorlar. Önceden dolar artarken bütün mallar ithalat ihracat dolarla fiyatlanırken şimdi bir de işin içerisine zırt diye aradan kurtulan euro geldi. bir virgül on ikilerin üzerinde kaldığı sürece euro dolar paritesi bir virgül on dört bir virgül on beş yirmi seviyelerinde görebiliriz. Bu teknik açıdan temel olarak da bunun Avrupa Merkez Bankası tarafından ve Avrupa'da açıklanacak işte satın alma yöneticileri endeksi gibi P M I gibi endekslerin, hemen Türkçeleştireyim. P M I demek önümüzdeki dönemlerde veya belirlenen dönemlerde yöneticiler yeni mallar ve ürünler satın almak istiyorlar mı yoksa ellerindekiyle idare mi edecekler demeyi gösteren bir veridir. Bu insanların gelecekte yatırım yapmaya açık olduğunu gösterir P M I beklentilerin üzerinde çıkarsa. Avrupa'da şu anda P M I'ler beklentilerin üzerinde geliyor. Yani Avrupa birazcık daha Amerika'ya oranla hızlı bir toparlanma sürecindeymiş gibi gözüküyor. Faiz indirimleri devam ediyor Avrupa Merkez Bankası tarafından. Yine de Euro'nun kuvvetli olması, Trump'ın bu belirsizlik, Çin kötü, Çin iyi, Rusya iyi, Ukrayna kötü konuşmalarının kötü etkilendiğini gösteriyor. Amerika tarafından Dolarda bir miktar düzelme var. Neden bu düzelme var? Çünkü Amerika tarafından gelen çekirdek tüketicilerin harcamaları, yani P C E dediğimiz veri beklentilerle paralel geldi ama özel sektör tarım dışı istihdam rakamları beklentilerin altında geldi ve gayri safi yurt içi hasıla dediğimiz büyüme sıfır virgül iki oranında bir büyüme bekleniyordu. sıfır virgül üç oranında bir daralma. Yani aslında enflasyonun kontrol altında olduğunun, insanların tasarrufa geçtiklerini ve harcamalarını durdurduklarını gösteriyor. Bu belli sektörler için geçerli. Bunların hepsi doların gücüne güç kattı ama yeterince değil. Çünkü Trump'ın Çin tarafından yaptığı açıklamalar devam ediyor. Doların güçlenmesiyle, yani Avrupa, Amerika ile Çin'in kendi arasında barışacağını yavaş yavaş açıklamasıyla beraber altında sert bir kırılım gördük biz. yüzde iki virgül on dört oranında geri çekilme var. Burada ben dikkat edilmesi gereken şeyin gümüş olduğunu düşünüyorum. Çünkü gümüş daha çok ticaretle etkili. Önceki yayınlarda bizi takip edenler gümüşte yükseliş olabilir dediğimizde otuz üç doksanlara kadar çıkıldı. Altında düşüş dediğimizde üç bin iki yüz onlara kadar gerilemişti. Şimdi benzer bir durum gene gerçekleşebilir. Brent tipi petrolde düşüş sürüyor. altmış iki dolarla elli sekiz dolarları görmeye başladık. Biricik Sultan geldi. Bugün Biricik'e önce bir doğum günü yaptık.
Bir şey soracağım. Bir şey soracağım.
Sorabilirsin. Sorabilirsin. Sor.
Şey.
Sor.
Neydi ne?
Ne soracaksın güzel kuzum?
Ne oldu unutuyorum.
Tamam oldu.
Ha, hediyeleri açabilir miyim?
Hatırladığında. Tamam, birazdan açabilirsin. Ee, bu yayının bitsin, ondan sonrası senin hediyelerin hepsini açarız. O nedenle Biricik'cim o ayakkabı boyası. Ayakkabı boyası şu anda neremiz boyanacak muamma. Neyse, Brent tipi petrolde de düşüş sürüyor. Çünkü dolar güçlendiğinde emtiaları ezer. Peki kripto tarafında neden bu kadar güzel bir artış oldu derseniz, neden bir anda doksan yedi bin doları gördük derseniz, birincisi en önemli konu liderlerin ağzından çıkan verilerle hareket eden kurlar, dijital kurlar veya fonlar artık sıktı. Çünkü ne oluyor? İşte insanlar sürekli onların ağzından çıkıyor iki kelama göre hareket almaktan zorlandılar. Artık sıkıldılar. O nedenle Bitcoin tarafında bir düzelme var. Tokenomics verilerine göre son iki haftada kırk bir bin Bitcoin balinalar tarafından toparlandı. Bu çok büyük bir rakam. Aynı zamanda özellikle altında uzunca bir süredir duran para...
Anne, son bir şey daha söyleyebilir miyim?
Bir saniye Biricik'cim, altında...
Sonuncu hediye açacağım.
Hayır güzelim, e, bittiğinde kesinlikle şey yapacağım. Aynı zamanda şöyle bir durum var ki e, Bitcoin tarafındaki hareketlilikte bu balinaların toplaması da önemli ama doksan altı bin doların üzerinde kaldığı sürece yüz bin dolar seviyesine tekrar çıkabilir. Ben çok yakın bir zamanda özellikle yedi Mayıs'taki F E D faiz toplantısından sabit karar çıksa bile, ki sabit tutacakları kesin, çok önemli bir yönlendiricinin geleceğini, piyasanın olumlu fiyat verdiğini düşünüyorum. O nedenle bu artışlar Sürecek. Ethereum Bitcoin paritesinde uzunca bir aradan sonrası önemli bir eşik açıldı. Ee, Ethereum çok güçsüz şu anda. Şöyle söyleyeyim, o kadar güçsüz ki Total iki, yani Bitcoin dışında kalan Ethereum'un içerinde olduğu altcoin'lerdeki total market büyüklüğü bir trilyon. Total üç dediğimiz Ethereum ve Bitcoin'in dışarıda kaldıklarındaki market büyüklüğü dokuz yüz milyar dolara yaklaşmış durumda. Yani Ethereum şu anda diğerlerinden çok yavaş hareket ediyor. Böyle olduğunda genelde Ethereum'da bir zıplama gelebilir ama ben altcoin tarafında birazcık daha işlerin pozitife döneceğini düşünüyorum. Ben nitekim bakın Doge güzel yerde, diğerlerinde beş virgül otuz dörtlük artışlar görmedik ama Doge tarafında güzel bir artış görüyoruz. Ethereum tarafındaki artış birazcık daha düşük kaldı ama şu anda Ethereum önemli bir eşikte. bin sekiz yüz altmış yedi, bin sekiz yüz altmış yedi doların üzerine kapatması halinde çok sert bir şekilde bin dokuz yüz kırk bir dolarlara çıkabiliriz. Şöyle bir şey var. Elon Musk'ın Doge Bakanlığı'ndan ayrılıp işlerine geri dönüyor olması ve daha Doge'un hikayesinin orada bitmemiş olması beni etkiliyor ve ben Doge'u tutmaya devam ediyorum. Düşerse almaya devam edeceğim. Trump biliyorsunuz Trump coin sahiplerine bir yemek düzenleyecekti ama senatörlerden bir e, soruşturma geldiği için orada düştü. Ben on altı dolarlara kadar çıkan Trump'ı şu anda bir kısa vadeli bir hype olduğunu düşünerek yüzde altmış malımı bozdum. Tutmaya devam ediyorum. Eğer pozitif bir haber gelirse etkileyecek. Eric Trump demiş ki on sene içerisinde eğer Amerikan bankaları Bitcoin'i benimsemezlerse yok olacaklar diye. Eric Trump'a birisi bir Allah'ını seversen bir gram bir akıl versin. Trump'ın oğlu olmak senin kripto sektörünü yönetebileceğin, yönlendirebileceğin anlamına gelmez. Sen bir kerevizsin. O nedenle bunların hepsi etkili. Türk tarafına gelirsem mevduat faizlerindeki artışı mutlaka ve mutlaka e, kullanmalısınız. Mevduat faizleri, para piyasası fonları, bankalarınızı arayın, hakkınızı arayın ve sizin T L'de kalmanız için size neler önerdiklerine bakın. Dolarınız varsa çevirirken yüzde altmış ikilere altmış üçlere kadar faiz verilebiliyor. Lütfen onlara bağlayın. Mutlaka, mutlaka bir paranız, bir lokma paranız altında, bir lokma paranız mevduat tarafında olsun. Çünkü T L gerçekten şu anda bir değerlendirme konusuna girmiş olsalar da doğru değil. Eğer ki bir düzelme olmazsa faiz artışları sürmeye devam edecek. O nedenle Merkez Bankası tarafından açıklanacak olan kararları çok dikkatli edelim. Ee, Nasdaq tarafında bakın yirmi binli seviyelere tekrar yaklaştık. Ee, çünkü neden? Teknoloji hisselerinde çok dip görülmüştü. Buradan artık toparlanma geliyor. Altın tarafındaki düşüşün biraz daha sürebileceğini düşünüyorum. S and P beş yüzdeki beş bin altı yüz elli üçte altı bine gitmesi zor gibi gözükse de ben şu anda altın tarafındaki geleneksel piyasalar, işte bu savaşlar olacak, barışlar olacak falan diye konulardan dolayı altında güvenli limanda bekleyen paranın artık yavaş yavaş borsaya girmeye başlayacağını düşünüyorum. Bu arada kripto para borsalarını kullanırken K Y C mutlaka yapın. Çünkü olası bir hacklenme durumunda kendinizi kanıtlayabilmeniz, doğrulamayı yapmış olmanız gerekiyor.
Ee, bu kadar. Genel olarak benim ekleyeceğim bu kadar. Ee, Bitcoin dominansı yüksek seyrediyor. Bitcoin dominansı yüksek seyrederken aşağıdan değerine değer katan altcoin'ler kurtulduklarında çok daha hızlı yükselecekler anlamına gelir. Ben yirmi sente Doge'un çabuk ulaşabileceğini, yirmi iki sentin üzerinde kalırsa da otuz üç sente ulaşabileceğini düşünüyorum. otuz üç sentte ben geçmiş tecrübelerimden yola çıkarak malımın yüzde kırkını da bozmayı düşünüyorum. Şimdi aslında çarşamba günü Ukrayna ile Rusya tarafında bir açıklama olacaktı. O biraz gevşedi. Yarın bizim baktığımız en önemli verilerden biri olan tarım dışı istihdam rakamları var. O nedenle bu çok önemli. Annemin hastalığında şöyle bir şey oldu. Bugün sabah Biricik'in doğum gününe giderken, Biricik'in doğum günü normalde on üç Haziran ama hani arkadaşları Haziran'ın sonuna doğru hem bayram hem dışarıya gidiyorlar diye daha erken yapmaya karar verdim. Çok da doğru bir karar yaptım. İnanılmaz samimi güzel bir doğum günü yaptık. Kim kime dumduma Allah'lıktı. Ee, annem sabahleyin şöyle bir şey oldu. Ee, yarasından bir sızıntı oldu. Yarın tekrar doktora gideceğiz. Çok fazla soran var. Sonuçta bence anneyle olan ilişkiler ve anneyle olan sağlık problemleri insanı çok etkiliyor. Yavaş yavaş kendime gelmeye başladım. Şöyle bir şey var. E, bilanço dönemlerindeyiz. Bilanço dönemlerinde yine buradayız. Bilanço dönemleri hem Amerika için hem Türkiye için çok önemli. Türkiye'de artık zaman daralıyor. Türkiye'deki o iki bin yirmi beşin başındaki pozitif hava maalesef sona erdi. Rezerv satışları devam edecek. Ekonomik olarak sıkıntılar devam edecek. Benim beklentim Haziran'ın ortalarına doğru veya Temmuz'un ortalarına doğru artık doların kırk lira bandına oturmuş olması. Çünkü rezervler satılarak zaten bir şeyler oluyor. Doğum günden çıktığımda yandaki küçük taşlarımdan anlayabilirsiniz. Ee, diyorum çocuklarınız mutlu olduğunda herkes mutlu oluyor. Altın da düşmeye devam edebilir. Ee, önemli bir ne bileyim işte şu şuna savaş açtı ya da işte şu oldu diye. Aslında Çin'le Amerika arka planda bence kesinlikle barıştılar. Neden? Çünkü belli malların yüzde yüz yirmi beş olan gümrük vergilerinde indirimler olmaya başladı. Ee, ben Türk borsasını artık hiç ama hiç takip etmiyorum. Tamamen manipülatif ve reaktif bir piyasa olarak görüyorum. Fırsat maliyetini ben çok önemsiyorum. Dediğim gibi ben malımı X bir hissede tutup bekleyip kan kanseri olacağıma giderim, daha risk alırım. Biliyorsunuz bana göre risk yoksa hikaye de yok. Zaten kitabım da bununla alakalı. Doğru riskleri doğru noktalarda almak için veya kötü olan şeyleri kesmek için finansal okuryazarlığınızın çok iyi olması gerekiyor. Ve finansal okuryazarlık da kişisel gelişimden geçiyor. Maddiyat olmadan maneviyat da olmuyor ve sizi tek bir noktaya götürebilecek tek bir şey var, o da vizyonunuz. Eğer ki beş tane gerizekalı takılıyorsanız siz de onlardan biri olursunuz. beş tanesinden daha başarılı birisiyle oluyorsanız siz de onlardan bir tanesi oluyorsunuz. O nedenle çevrenizi, beraber olduklarınızı, konuştuklarınızı bunlara göre ayarlamalısınız diyerek noktalayayım. Ben buna çok dikkat ediyorum. Beslendiğim çevrelerde olmaya çalışıyorum.
Bana bir şey öğretebilecek insanlarla buluşmaya, konuşmaya çalışıyorum. Tabii ki de duygusal olarak beni destekleyen çok güzel arkadaşlarımın olması, eşimin, ailemin yerinde olması çok etkili. Ama e, Türkiye içerisinde çok e, sıkıntılı dönemlerden geçiyoruz ve şunu söylemek istiyorum. Yeni Doğan çetesindeki el alemin bebeğini öldürerek para kazanmaya çalışan on tane şerefsiz tahliye ediliyor ama yolsuzluk üzerinden suçlanan e, belediye başkanı içeride olabiliyor ya da sürekli operasyon. O zaman şöyle, eğer onu tutuyorsanız bence Yeni Doğan çetesindeki ahlaksızları da bırakmamız lazım. E, tacizciler, tecavüzcüler aramızda geziyorlar. Onlar iyi hal indiriminden bir tane takım elbise giydiler diye serbest bırakılıyorlar ama diğerleri abuk subuk şeyler yapılıyor ve e, anlamsız iddianameler var. Tabii ki de arka planda çok fazla şey vardır ama bir de şöyle bir kız var ya, hani işte bilinci azalıyor, e, Esila'ydı galiba ismi. Sonuç olarak bence gençlere yapılan şeylerin uzun vadede jenerasyonel olarak bize etkisi çok kötü olacak. O nedenle bir taraftan Yeni Doğan çetesinde insanları günahsız bebeklerini öldürenleri tahliye ediyorsanız o zaman Esila gibi gençler ya da demokratik haklarını, barışçıl protesto haklarını kullanan çocuklar içeride olmamalı. Ee, ben kesinlikle buna e, inanılmaz takıntıyım ve şöyle e, bizim morallerimizin üzerinde, zaten Türkiye'de moralsiz bir ülkede yaşıyoruz ama böyle bir kara bulut gibi duruyor. Mutlu olsan da aklına onlar geliyor. Çocuğun için endişeleniyorsun, bilemiyorsun ne yapacağını. Finansal okuryazarlığını daha da e, arttırman lazım. Doğru karar vermen lazım. Bugün aldığım malın yarın ederi olacak mı? Yarın önüne bina çıkacak mı? Bilmem ne, onları bilmiyorsun. Bir anda Kanal İstanbul diyorlar. İlginç bir şekilde Kanal İstanbul o kadar başladı konuşuyorlar. Deprem oldu. Deprem iki günde unutuluyor. Ama unutmayın ki biz zannediyoruz ki zorluklarla çok kolay baş ediyoruz diye. Yapılan araştırmalara göre Türkiye'de yaşayan vatandaşların, yani bizlerin I Q'ları her gün maruz kaldıkları kabul edilemez, alışılagelmemiş şeylerden dolayı düşüyor. O yüzden biz aslında Türkçesiyle geri zekalılaştığımız için bunlara alışıyoruz. Gündemi unutmaya, insanoğlu her şeyi unutuyor ama gündemi çok süratli unutmaya çalışıyoruz. Bu da bizim bir koruma mekanizmamız, savunma mekanizmamız, ilkel beynimize gerçekleştirdiğimiz bir mekanizma. Bana göre Türkiye potansiyeli olarak bizim e, dumurlaştığımız değil, bizim uyandığımız, bizim doğru yatırımları yaptığımız, inanılmaz güzel ve bereketli bir coğrafyada olan bir ülke ve biz bunu e, herhalde ihtiyacımız buymuş diye düşünüyorum. Uyanmak için mi, ayılmak için mi, değişmek için mi diyor. Herkes ihtiyacını yaşar. O nedenle bunları da yaşamaya devam edeceğiz. Ama zamanımız çok daralıyor ve önemli bir beyin göçünün artık gerçekleşmesi an meselesi. İnsanlar çünkü gençlerde özellikle umutsuzluk var. Ha demiyorum ki her umutsuzluğa kapılanı da alkışlayalım, ah canım üzüldün mü diyelim. Hayat zor. Hayatın aslında hiçbirimizde bir e, sıkıntısı yok. Hayat konsept olarak zor. O nedenle zor kararlar, Alıp kolay bir hayat yaşamak istiyorsak bugün zorlanıp bugün doğru noktalarda sesimizi çıkarmamız lazım. Ekonomik, şöyle söyleyeyim, ben şuna inanıyorum. Longevity ile beraber, ki kitapta da bundan bahsettim. Uzun yaşam, artık altmışta emekli olayım, seksende öleyim hikayesi bitti. yüz yaşını göreceğimiz kesin. yüz yaşına kadar fakirlikle debelenmek yerine finansal özgürlüğümüzü yerine getirip daha kaliteli yaşamak bence bizim hakkımız. O nedenle artık ya bu yaştan sonra ne olur ki konusunu kenara bırakıp artık bu yaştan sonra da her şey olur, ben her şeyi başarabilirim mottosu, mantrası ya da manifestosuna tutunmayı daha mantıklı buluyorum. İzlediyseniz, beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşın. Daha çok takipçimiz artsın. Ee, çok az kaldı platformlarımızda bir milyonu aşmamıza ve e, erişim olarak da e, doksan beş milyon kişiye erişebiliyoruz. O nedenle ben burada hepinizin e, sesini duyurmaya da çalışıyorum. Olabildiğince mesajları okumaya çalışıyorum. Gerekli yerlere duyuruları yapmaya çalışıyorum. Ve e, umuyorum ki hepimiz için güzel bir döneme doğru gidiyoruzdur. Krizleri fırsatları çevirmek önemli. Krizleri çok severim ben. Her kriz kendi zenginliği yaratır. E, dikkat edelim, kendimize iyi bakalım. Kendimize cici bakalım ki zenginleşelim ve e, gelişelim. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Yorum yapmayı ve beğeni bırakmayı da unutmayın bu arada.